Herkese merhabalar, ben Arda Sönmez. Eskişehir Teknik Üniversitesi Kimya Bölümü son sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Sevgi Şen. Eskişehir Teknik Üniversitesi Kimya Bölümü son sınıf öğrencisiyim.
Bugün arkadaşım Sevgi ile birlikte sizlere Eskişehir Teknik Üniversitesi'nden, Eskişehir'den ve Kimya Bölümünden kısaca bahsetmeye çalışacağız. Ben öncelikli olarak arkadaşımın bölümü neden seçtiğini sormak istiyorum.
Ben bu bölümü lisede kimya ve matematik derslerini sevdiğim zaman fark ettim ve ikisinin de bir bilim dalı olduğunu düşünürsek ortak bir noktada buluşmak istedim ve kimya alanını tercih ettim. E, kimyanın yanında Eskişehir Teknik Üniversitesi'ni tercih etmemin sebebi de var aslında. En başta teknik üniversite olması en büyük sebeplerinden biri. E, daha sonra akademik kadrosunun çok donanımlı olması, e, altyapısının e, çok kuvvetli olması beni cezbetti. E, ardından sen ne düşünüyorsun?
Benim tercih etme nedenim biraz komik. Ben senin gibi başarılı değildim lisede ama benim kimya tercih etme nedenim potasyum permanganat oldu. Biraz komik ama ismi çok havalı geldi ve daha sonra ben bu alanda biraz araştırma yapmaya çalıştım. Ve kimya son sınıfta da yani kimyayı tercih etmek istediğimin tam olarak sonucuna vardım. Hatta tercihlerimin büyük bir çoğunluğu kimya ile ilgiliydi.
Evet.
Üniversiteyi tercih etme nedenim de senin de bahsettiğin gibi aslında çok farklı nedenlerim yok. Akademik kadronun e, yani iyi olduğunu düşünerek, yani sadece burada e, ana bilim yani dersler olarak değil, yan dal derslerinde de gayet içerik fazlalığımız var.
Tabii.
Hani hem sektöre hem akademik, yani ne şekilde düşünürsen e, okulun tanıdığı imkanlar bu nedenle çok fazla. E, benim üniversite bölümü tercih etme nedenim bunlar.
Hı hı. Anladım. Yandal olarak sanırım polimer kimyasında yandal yapabiliyoruz.
Evet, bizim bölümümüzün e, öncelik ettiği polimer yandalı var. E, biyolojiden de K B R'nin yani kimyasal maddelerin yönetimiyle ilgili olan bir bölüm.
Evet.
Yanlış bilmiyorsam da istatistik bölümünde de yapay zeka ile ilgili bir e, yandalımız var.
Hı hı. Evet.
E, öğrenciler geneli, e, gerekli koşulları sağladığı takdirde istedikleri yandal programını gerçekleştirebiliyorlar. Yani kimya okuyan bir kişi K B R'nin yani biyoloji bölümünün desteklediği yandalı yapabiliyor.
Evet.
Bu şekilde bir esneklik var okulumuzda.
Aynen. E, kimya bölümü nasıl geçti peki sence bu dört yıl boyunca?
E, kimya bölümü şöyle, her güzel bir şeyin zorluğu olduğu gibi kimya bölümünde de bu geçerli. Yani kimya bölümünü seçmek, tercih etmek isteyen adayların yani öncelikli olarak işte ben derslerimde kötüyüm veya işte bunu anlamıyorum, beceremiyorumdan ziyade bu kimya bölümüne açıkçası istekli olması ve meraklı olması şart.
Evet.
Çünkü yani ilk sene belki bunu anlayamayabilirler. Yani ortak dersler genel olarak herkes fizik, matematik, kimya, biyoloji bunları görüyor ama ikinci sınıftan sonra hem uygulamalı dersler hem teorik dersler daha da ağırlaştığı için bölüme göre.
Aslında birinci sınıftan itibaren alıyoruz. Genel kimya laboratuvarı dersimizle başlıyor laboratuvar dersleri.
Evet, yani birinci sınıf birazcık hazırlık gibi düşünebilirsiniz ama ikinci sınıftan sonra hem teorik olarak alan dersleri hem uygulama olarak arttığı için öğrenciler burada sıkıldırmak, sıkılabilir veya bunalabilirler ama bunun önüne geçmek için adayların ilk olarak hani ben gerçekten kimya bölümünü istiyor muyum?
Evet.
Bunu karar verip seçmeleri gerekiyor. Onun dışında Yani
Kesinlikle azimli de olmaları gerekiyor, düzenli olmaları gerekiyor. Buraya severek gelmeleri gerekiyor.
kesinlikle. Yani iş disiplin kişinin, yani sosyal hayatınız tabii ki olacak ama e, bazı şeylerden, yani bir noktalara ulaşmak istiyorsanız, bir şeyleri hedefliyorsanız bu her bölüm için, her iş için geçerli bir şey.
Evet.
Biraz fedakarlık yapmanız şart.
Evet. E, laboratuvar derslerimizin ilk sınıftan itibaren verilmesi aslında bizi daha donanımlı ve deneyimli bir birey haline getirdi. Çünkü laboratuvarlara girdikçe laboratuvar çalışma ortamına alıştık.
Kesinlikle. Senin de bahsettiğin gibi mesela Ar Ge'de çalışmak istiyorsa bir öğrenci, bir aday, e, yüksek lisans ve doktora yapmak zorunda olacak ileride. Çünkü bazı, yani devletin bazı kuruluşlarla bu yönde e, katkı payı ve teşvik edici bazı e, çalışmaları var. Aynı zamanda okulumuzun şöyle bir artısı da var. Yani sizler sadece burada ders görmüyorsunuz. Hani dersler içinde boğulmuyorsunuz. Evet, çok fazla ders var, çok fazla çalışıyoruz ama sizi e, hayata hazırlayan, profesyonel hayata hazırlayan ve e, kamularla, kuruluşlarla, yani üst düzey bölüm yöneticileriyle e, toplantılarda konuşma, tanışma fırsatı sağlayacak bazı uygulamalar da var. Sen de biliyorsun.
Tabii.
Örneğin e, profesyonel hayata geçiş dersi kapsamında bunu sağlayabiliyorsunuz.
Dersi kapsamında
E, tabii kariyer geliştirme ve destek birimi e, aynı zamanda öğrenciler için
ya, toplantılar yapıyor, mezunlarımızı getiriyorlar.
evet, toplantılar, seminerler, eski mezunlarımızla e, görüşme sağlayabiliyorlar. Yani biz bölümü bu şekilde özetleyebiliriz. Dediğimiz gibi vaktimiz kısıtlı olduğu için bunu bu şekilde anlatabiliyoruz. Ama kimya bölümü yani diğer bölümler gibi çok kapsamlı, çok geniş. E, sizlerin de bunu burada gelip e, görmenizi, hem Eskişehir'i hem kampüsü hem bölümü detaylı bir şekilde gezmenizi tavsiye ederiz. E, dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz.
Başarılar.